Uyandım yine sabah ama uyanmak hataydı. Yaktım bir sigara, kafam yine dumanlı. Dışarıda yağmur, içeride sessizlik. Zor geldi sabah sensizlik. Telefon çaldı, açmadım yine. Konuşacak halim yoktu bak yeminle. İçimde bir ses geldi, boşver hepsini, takıl keyifli. Ama nasıl hayat sert, yol çetrefilli. Yine de gülüyorum bak delirdim gibi. Kafamda bir ses diyor hadi kaç buradan. Ama nereye gideyim, bu şehirde duman. Bir kız vardı, gözleri gece gibiydi. O da gitti, şimdi içimdeki neşe gibi. Otobüste yanımda yaşlı bi amca, "Evlat okumakla olmuyor," dedi bakınca. Haklı mıydı bilmem ama derin bi laftı. Hayat bazen tek cümlede dağıtır safı. Arkadaşlar mesaj atmış hadi gel çıkalım. Dedim boşver kuzi ben hep bunalım. Evde battaniye, tavanda boşluk. Gençlikten beri çektik hep yokluk. Geceleri yazıyorum, bu satırlar serin. İnanmasan da benim yerim senin. Güldüm desem hep yarım kalıyor. Sanki mutluluk bi şaka çok çabuk bayıyor. Bak hâlâ buradayım, yine sana yazıyorum. Demek ki pes etmedim, bak hâlâ bakıyorum. Bir gün döner belki her şey iyiye. O zamana kadar böyle hep bi adım geriye. Bir adım geriye, bir adım geriye, bir adım geriye, bir adım geriye. İçimde bir ses geldi, boş ver hepsini, takıl keyifli. Ama nasıl hayat sert, yol çetrefilli. Yine de gülüyorum bak delirdim gibi. Kafamda bir ses diyor hadi kaç buradan. Ama nereye gideyim, bu şehirde duman. Bir kız vardı, gözleri gece gibiydi. O da gitti, şimdi içimdeki neşe gibi. Otobüste yanımda yaşlı bi amca, "Evlat okumakla olmuyor," dedi bakınca. Haklı mıydı bilmem ama derin bi laftı. Hayat bazen tek cümlede dağıtır safı. Otobüste yanımda yaşlı bi amca, "Evlat okumakla olmuyor," dedi bakınca. Haklı mıydı bilmem ama derin bi laftı. Hayat bazen tek cümlede dağıtır safı. Otobüste yanımda yaşlı bi amca, "Evlat okumakla olmuyor," dedi bakınca. Haklı mıydı bilmem ama derin bi laftı. Hayat bazen tek cümlede dağıtır safı.
Otobüste yanımda yaşlı bir amca, "Evlat okumakla olmuyor," dedi bakınca. Haklı mıydı bilmem ama derin bir laftı. Hayat bazen tek cümlede dağıtır safı. Arkadaşlar mesaj atmış hadi gel çıkalım. Dedim “boşver kuzi, ben hep bunalım." Evde battaniye, tavanda boşluk, Gençlikten beri çektik hep yokluk. Geceleri yazıyorum, bu satırlar serin, İnanmasan da benim yerim senin. Güldüm desem hep yarım kalıyor, Sanki mutluluk bir şaka çok çabuk bayıyor. Bak hâlâ buradayım, yine sana yazıyorum. Demek ki pes etmedim, bak hala.